Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Annem yalnız kaldı. Annem yanına gelin dedim. Kar yağdı ya. Kendi Gül bacım buradaydı. İbo enişteyle. Onlar düne çıktılar. Ben de bir gelin bir şeydim, kontrol edeyim dedim. Zobasına vurulacaksa. Zobası da dünden vurulmuş. Açıyor kapıyı diyor. Bu zoba kendiliğinden şey diyor ya, kusuyor. Açtığını yanıyor. Kulümül var mı dedim, o da yok dedi. Biraz oturalım dedik. Bir sohbet edelim dedik. Herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.
Sağ ol Yükselim, sağ ol.
Anlat bakalım baba sen de.
Seninki de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Kurban olduğum Allah cuma kapılarından ırı gitmesin.
Amin.
Ha. Namazına devam et. Namaz, namaz kıldığın her şeyi yenilir de olur da.
Allah kabul etsin.
Ha. Namaz başka diyor hocam incir. Havar dini onda. Ondan gideceksin. Allah'a ne lazım değil diyor namaz diyor. Size lazım, size diyor. Bak yağmur yağdırdı, kar yağdırdı diyor.
Karımız da yağdı Allah'a çok şükür.
Topraklarımızı diyor yumuşattı diyor. Ekinlerimizi kuvvetli diyor.
Sular nem çekildi. Neye İstanbul'da %20'den aşağı düştü, şimdi yükselmiş diyorlar.
Ha, dua edin, dua diyor. Allah ne şey söyledi yine hoca ne şey söyledi. Hiç yerimiz yurdumuz yok. Allah'a kaybet ölmek diyor Allah işte. Çok şükür. Bu günlerimize de çok şükür. Aratmasın Allah'ım. Ele de düşürmesin.
Anlat bakalım eskilerden. Eskilere pek şey diyorlar seyircilerimiz bizi.
Eskilerden eskilerden ne diyeceğim doğru eski ekin işleri eğer oranın tırnakları takınırdık tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Nasıl ekin işledin?
Vay vay. Yiyin kayardık. Desteleri sererdik böyle arka arkaya.
Gece nasıl geldik ta şeyden yaya.
Allah'a. Hayvana binerdik, kucağımıza oğlakları alırdık. Şimdiki gibi taksiye mi biniyor, motora mı biniyor? Bir şey yok.
Onu eskileri bulamayacağım.
Araba olursa şar şar har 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 arabaya biniyor.
Eskiler
Kanıya binerdi, öküzlere kopardık, düven sürmeye kopardık. Tına savuracağım, harman aktaracağım. Harmanın etrafını süpüreceğim, badası yağacağım, bada savuracağım. Şimdiki harmanınızda ne var sizin?
eskiden 3 ay sürermiş. Kar yağmışmış eskiden.
Sırtımıza kir bağlardı, kir toz. Yıkanmazsa hastalanacak diye. Şimdi sıcak su hazır. Bir el süpür kop yıkanmıyor, bir el süpür kop yıkanıyor.
Eskiden arkadaşlar 3 ay 45 gün ekin işlerse bilimiz açılacak, hasta olacaktı, yıkanmazlarmış.
He, yıkanmaz.
Şimdi ne var? Isıtıcı yok arada. Şohben var. Isıtıcısı olmayanın.
Ha.
<coughs> 24 saat sıcak su.
Tozun toprağın içini bilen yayan yalpırdak. Kucağında çocuk.
Doğru dürüst ekmek yok, şey yok diyor.
Yine arasına üzüm ezmesi, zelleri kapatması.
Azık. He.
Yiyeceğimiz. Ne yoğurt bulunuyor ne süt. Ama o da balıdı bal.
Ama o da şey.
Aha, Allah'ın işi tatlı yerdik. Soğanı kırardık, yumruğu olurdu, soğanı içe tuz atardık.
Arkadaş annemin bir tane şeyi eski yerimizde bu ocak vardı böyle şöyle dışarıdaydı ocak.
Ha, dışarıcaydı.
Şöyle kemer gibi bir yerde. Yani adamın şöyle göbeğine falan geliyordu ocak. Orada yemek pişirirdi. Kara patlıcan pişirdin. Kara patlıcanın bu sapının biraz şöyle kurtlarını etli keserdi.
Kurtlarını.
Onu içine atardı. Biz onu nasıl yani et yer gibi yerdik ya.
Sultan daha bilir, o da damağındadır her zaman.
Nasıl güzel yemek olurdu. Nasıl severdik.
Hindi var mı? O da et diyor, şey diyor.
Ama şimdi her şey var mesela ama o da tat yok.
O da
Sabahına kalkıyor mesela peynirin var, zeytinin var, ondan sonra çikolatan var.
hepsi canım.
Sucuğun, yumurtan her şeyin var ama o tat yok. Mesela ben turşu yiyorum. Onlardan en çok turşu, bir de yumurta böğürtlemesini yerim mesela.
Ha işte benim kafamdansın.
He.
İşte onlarla günümüz geçiyor işte yükseliyor. Yediğimiz neydi? Bilmiyorum vallahi. İşte böyle. Komşulara giderdik, hak hürmet vardı. Yavnekler bal gibi giderdik, çitli toplar gelirdik, sererdik zelayına. Zela da halı, bu şey halısına sererdi yasıyor, namaz halısına. Ya yoksulluk varmış var.
He canım.
Aman bir yerdi, bir yerdik ana.
Annem çok ilin düğmelerini giymiş.
Çok çok çok. Ya ilimin düğmelerini giydim, işe gideceğim de gece kalkar, malların şeyler yapardım. Zamanda ilimin işine gideceğim.
Yapma yaparmışmış geceleri.
Ha, hinci gelinler gitsin, deli olacağız Şükran gördüydü. Ben ne öğren anne diye duvara yapma yapıyorum.
He.
Ne öğren anne, ne öğren yarın işe gideceğim.
Hollanda'daki gelin diyor o görmüş de.
Ha. Ya. Hinci gelinler iş mi görüyormuş? Bir şey desen haydi koyup kaçıyorlar, küsmeye gidiyor. Ya evine ayırıyorlar, ya ayrılıyorlar.
Şimdi,
Ezelki başkaydı, ezelki, ezelki. Ben bulguru satın alıyor. Ne yiyeceksek alıyor. Pakla ekerdik, pancar ekerdik, kabak ekerdik. Hiç.
şimdi her şeyi marketten alıyor.
He.
Gerçi biz bahçemiz varken her şeyi şey dedik de bizimki bahçemiz kayboldu şimdi. <coughs> Koyunlar olduğundan.
Yüce tavuk almışsınız, yükselince duruyorlar. Tavukların içinde duruyor mu?
Davanın kümesimiz vardı ya.
Duruyor mu kümes?
He.
Ama tuvaletin oradaydı.
He, tuvaletin yanındaki kümes vardı ya orada. Orada tık aynı duruyor yine.
İyi oradan çıkar, sarı nereye gidiyor ya?
Salınca salmıyor şimdi orada aç şehir var ya orada yemler he aradı.
İyice alsın havası. Arada o yana bu yana gitsin gelsin girsin.
Eskiden orası şey diye şimdi orada.
Kumesin ağzı açık dursun orada dolan sonra girsinler.
He.
Şiitmem. Önüne bir şey geliyor şöyle.
O ineğe bağladığımız yerde koyun giriyor ya toklar oraya giriyordu. Eziyorlardı işitmedik şimdi. Sadece inek var. İnek de kışın çıkarmıyor zaten. Duruyor orada açık duruyor öyle boş.
Dursun dursun öyle.
Geçen Allah'a gün 3 tane mi 4 tane buzlamış.
Dursun dedim ne gelin dedi ne dedi tavuk da almış dedi.
He. 30.
Halbuki Şükran bana, Lila bana diye bak köyde duymuş. Milletin kulağı sesle oldu.
Sesli değil ama ona bakıyorlar şeye.
Ne mi la ondan biliyorum.
Ona Hasan çekti ya ona bakıyorlar.
O da iyi iyi diyor.
He. Dün evde 4 tane kuzlamış.
Bu kadar da korkar işte keser.
He. O da iyi tavuktan şu kuzlama tavuğuymuş. Siyah siyah şöyle.
Yumurta tavuğu.
He.
Allah ağzınızda ağzını yedirsin kuzum.
Amin.
Allah kuzum.
Allah.
Hasan nerede? Hasan götürdü bu taksiyi. Şimdi Hasan diye
Ya ben geliyorum da Hasan <clears throat> bir tane izleyici Hasan'a yine şey salmış, para salmış, dağıt diye. Hasan şimdi büyüme gidecek, oradan alacak, erzak alacak.
Ötüver alacak.
Kadın birkaç kişiye demiş ki böyle. Kadın bizim köylü, başka yerde evli.
Ne kim bilemem o?
He. Biliyorum ben canım da yani adımı verme dedi.
Bilin ya. Ha iyi.
He. 3-4 kişi saydı bunlara verdi. Kalan da dedi kendin istediğin yere verdi. Köyümüzde fakirlere dedi.
O tanıdığı adamlara dedi ya sandı.
<coughs> Kendi 3-4 kişi saydı işte bunlara ver dedi. Kalan da dedi, köyde kendin bildiğin garibanlara verdi. Durumlar zayıf olana dedi. Allah razı olsun salıyorlar. Hasan'ıma da güveniyorlar.
Dedim Hasan'ım dedim öyle şey olmasa dedim hırsızla haberi yok, hırsızla haberi, ızda haberi yoktu. Bir şeyle müşkül. Ne var şeyim?
He canım.
Oyunun kalktı. Oyuna kurban ol. Adam hiç bilmediği adama salar mı? Niye başkasına salma oraya?
He canım. Sağ olsun Allah razı olsun. Dün bir tanesi o biz mesela biz bir şeye muhtaç değil. Allah çok her şeyimiz var ama bizi sevdiğinden dünya bana da salmış.
Para mı?
He.
Sat, sat, boş.
Hediye benden al bir şeyler Leyla teyzemin giyini salmış. Ben şimdi her şeyim de var Allah'a çok şükür ama sevdiğinden salmış.
Çoğundan çoğu ne var diye. İşte koyunda kanlıyım o işte.
Ben diyor sizi diyor ailem gibi görüyorum diyor. Çok da şitliğim var mesela. Çok da YouTube'dan tanıdığım var.
Tanıdığım var diyor.
Bakıyorum herkese bakıyorum ama diyor size diyor başka bir ısındım diyor. Allah razı olsun.
İşte Allah razı olsun. Onun canı ılıktı.
He.
Kardeşimi koruyor.
Evet.
Herkesten Allah razı olsun. Kimseye de Allah muhtaç etmesin.
Amin, amin, amin.
Çok verip azdırmasın, az verip aratmasın. Hepimiz gidecek öbür dünyaya.
Tabii bugün burada, her burada hiç bilemem hiç ne olduğunu ne olacağım.
He.
Arkaya önünde düşüneceğim.
Zengin olsa Sakıp Sabancı olurdu. Bütün dünya, Türkiye'de her yerde fabrikası vardı.
Adana'da gösterdilerdi bana, Sultan gibi gezdirdilerdi. Oraya Adana'da herifin kimmiş o herif?
Sakıp Sabancı işte.
O mu? Ama bu da onun, bu da onun diye beni gezdirdiler diye.
Çok yeri onun. Kaç yeri Kayseri'de, her tarafta.
Şimdi kime kaldı? Ya.
Onun bir tane engelli çocuğu vardı herhalde. Bir de iki tane de oğlu mu ne vardı? Tam iyi bilmiyorum ki.
Toprağın adamı yok, sahibi yok toprağın.
He ya. İşte yaşıyorum 50-60 sene.
Evet.
İyi yaptığın iyilik kalıyor.
İyi gün görürsen gidiyorsun.
Yaptığın iyilik kalıyor. Bir de yaptığın kötülük kalıyor işte.
Tabii.
Kötülüğü de Allah'a şükür kimse yapmıyor. İyice zora kalmazsa.
Onlar da Allah sorma canım da. İşte bazı şeyden çıkıveriyorum.
Olsun bana.
O kadar da olur boş. Aldım mı kârıyı?
Bugün de cuma, buradan sonra inşallah cumamızda Allah kılmayı nasip eder.
Amin.
Oradan da bir tıraş olayım. Saçlarım büyüdü.
Pek büyük değil.
Dün ev komik.
Pek de büyük değil.
Sevmem.
Pek de alındırma da.
Yo, ben sevmem abi büyük saç.
İyice şöyle ön ıcık şeyde arkan ıcık kalktın görünüyor. Sert olduğunda.
He. Şuraları hemen kulaklarımı oraya kapattın, sevmiyorum.
He. Sert olduğunda sert.
He. Saç.
He.
Bir de yattın mı şöyle o yana bu yana oldun sevmiyorum.
<laughs>
Saçı biliyorum ya. Saçı Adana'da bir tanesi bana dedi.
O zaten diyeti güzel.
O saçtan ben de büyütmüyorum ben.
Çekip açtım böyle geçmişmiş. <laughs> Adam da diyorum, adam tipin rengini bilir.
Ya ben diyor musun saçlarım ta buradaydı.
E de o da arkaya kıvırışıyor da.
Saçlarım da şöyle kıvrışıyordu. Bir de ayağında böyle kot pantol vardı. Bak halbuki o adamlara biz tabla aldırdık.
Demek farkına varmamış.
He. Bazı şöyle şekilde dedi bir şeyden öyle döndüm baktım abi özür dilerim dedi. Hemen gittim saçlar kestim ya. Ondan sonra da bir daha da büyütmedim saç.
Ağamda şey bizim Gülcan'ın torununa kız bellemişmiş ya.
Küçük kızının çocuğu 3 tane doğurdu ya.
O şey.
Onlar da büyüdü maşallah.
He.
Üçü de oğlanmış herhalde.
Şey mi ki o?
Güllü'nün Güllü kız var ya. Küçük.
Ha şey de şu.
Kepellerde.
He.
Şuraya geldiler, burada konuşuyorduk. Çocuklar orada ay motuna biniyorlar şöyle diyorlar. Bacım ne şey saçın varmış dedi. Maşallah maşallah. Abimi de amcamı de benim kızım değil mi oğlanım benim neyim de adında dedi çocuk.
Hmm.
O da bir güzel maşallah. Şimdi de bir daha doğurdu ya da. Bir daha mı doğurdu, iki daha mı doğurdu maşallah yetişti o üçü. Şey satı oldu.
Olur canım. Dünya gelen çabuk olur.
Allah car büyüyor car. Oluyor oğlum oluyor.
Bizim Elmas'ın oğlu Ayhan mesela geçen gittik yatmış. Çekyatın üstüne. Çekyatı dolduruyor maşallah. Daha 13 yaşında.
O tarafa çekmiş kuvvet.
He, 10, 14 yaşında şey diyor mesela.
Hep onlar hep şey küçük vici vici ama küçük ölmüş itmiyor, atmıyor ovada.
Dünya gelen. Yo o da uzamış bana şöyle olmuş.
Ötünü dükkanda gördüm anasının yanında.
Zayıf ama o.
Asa, aşı koyun çiğne şey girmiş, öte böyle alıyorlar ya.
He.
Ne diyorum ona bari, abasını dolanıyor. Yumurta çıkardılar. Bacınla baktık. 1, 2, 3, 4, 5 diyorlar, 10 diyorlar. Şöyle şey koydular. Hadi kuzum gidelim diyor. Koymacağım dedi vallahi. Karıştırmamı yapın dedi.
Aynen. Aynen ya.
Hayır bilmem. O da koca koca yumurta maşallah. İyi. Tavukları sarmışlar şöyle.
Onun kendi tavuğu da var ya.
Hı?
Elmas'ın kendi tavuğu da var.
İşte kendini kumeslerinden çıkarıyorlar.
Ha kumese bende.
Kumesten kumesten.
He, onun tavukları da var. He.
Bacınla bakıyor, bacın geliyor bak hele bak hele diyor.
Tavuğu var. Kedisi var iki tane.
Kedisi varmış, köpeği varmış, köpeğe şey aldı. Kap, yemek. Köpeğe yemek aldı, duydun mu?
Köpek maması ne var? O bahar o.
Kediye aldı, onu aldı.
Bizde kendi şeydi de onu oraya gidince daha iyi olur köpekler. Bizde mesela dört tane var. iki de vardı altı tane.
Anam.
Şöyle bir torba unu 3 günde 4 günde yiyorlar.
Çocuğun ırkısıyım, çocukların ırkısını diyorum, bari köpeğe yediriyor diyorum, kediye yediriyor.
Sever ama o da seviyor. Hayvanlar seviyor. Hayvanlar sevmek iyi.
İyi de ama kediyi tıkmayacağım sana eve.
Bizim
Köpek ondan iyiymiş. Hoca diyor. Bunun kırıklı şey dökülüyormuş ya.
bunu da seviyorum. Ama o, he.
Onda darasın şeysin ya, yıkasın.
Yıkıyor canım temizliyor öyle şey.
Şükran yıkardı.
Hı.
Götürür şey, dükkanın şeyine. Aynı, <coughs> az da öyle dedi. Ah, ah bana yedirmiyorsunuz şeyi. Davarların ciğer al.
Ha. Evet arkadaşlar. Küçük biraderimden telefon geldi anneme Hollanda'dakinde. Herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Bugünlük de bugünlük de bu kadar olsun.
Size aman, Allah'a emanet olun kuzularım, haydi.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Anam,.